Mutfağına hoş geldiniz. Bugün size iç, ciğerli iç pilav yapacağım. İki baş kuru soğan doğradım. İnce ince. Yarım kilo ciğerimiz var. Yarım demet dereotumuz var. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı kimyon, bir çorba kaşığı da kuş üzümümüz var, ıslattım ben. üç su bardağı da pirincimiz var. Ben tuzunu eklerken size söyleyeceğim. Şimdi soğanlarımızı kavurmaya ocağa.
Gidiyorum.
Arkadaşlar soğanlarımı ocağa aldım. Bir çay bardağı, klasik bir çay bardağı ben yağ koydum ve soğanlarım ölene kadar kavuracağım.
Arkadaşlar
Arkadaşlar soğanlarım diriliğini kaybetti. Güzelce kavurdum. Küp küp doğranmış olduğum yarım kilo ciğerimi ekledim. Şu anda kavuruyorum. Şimdi ben tuzunu koyuyorum. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve baharatlarımı ekliyorum. Karabiberimi, kimyonumu ve tarçınımı ekliyorum. Yeni baharım yoktu, koyamadım. Yeni bahar da ekleniyor arkadaşlar. Siz koyabilirsiniz. Güzelce kavuracağım. Pirincimi kavurmak çok önemli. Arkadaşlar benim gördüğüm kadarıyla benim yağım az geldi. Yarım çay bardağı yağ ekliyorum duruma göre. Ve şimdi kavurmaya tekrar devam ediyorum. Güzel kavurmanız çok önemli. Tane tane pilavınız olmasını isterseniz en püf noktası güzel kavurmak. Ve pirincinizin bal da olması lazım. Bunu da dikkate alırsanız sevinirim. Güzelce harman kavuruyoruz pirincimizi. Arkadaşlar benim pirincim on beş dakikadan beri kavuruyorum. Şimdi suyunu ekleyeceğim. üç su bardağı pirincime dört buçuk su bardağı su ekleyeceğim.
Güzelce şimdi harmanlıyorum ve kuş üzümünü ekliyorum. Kuş üzümümüzü de bir, bir çorba kaşığı tuz, kuş üzümümü ekliyorum şu an. Şimdi güzelce pirincimizi demlenmeye bırakıyorum. Güzelce demlenmeye bırakıyorum arkadaşlar şu an. En son dereotumuzu atacağız demlenince. Arkadaşlar on beş dakikadan beri benim pilavım demlendi. Ve dereotunu ekledim. Bir beş dakikada bununla demlenmesi lazım. Sonra servise hazır. Arkadaşlar yirmi beş dakikadan beri pilavım demleniyor. Çok güzel oldu. Tel tel oldu. Mutlaka denemelisiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. Püf noktaları uyduğunuz sürece pilavın, pilavınız çok güzel olacaktır. Mutlaka püf noktalara uyun. Ve bir dahaki tarifime göre hoşça kalın.